Yeni bir videoya hoş geldiniz efendim. Ben Test Eden Adam. Bu videomuzda sizlere arkadaşlar yeni Megane 4 ile birlikte olacağız. Gelin hep beraber inceleyelim. Efendim ön tarafından başlayacak olursak aracımızın, burada artık Renault 4. serisinde, Megane'ın 4. serisinde daha büyük bir logo getirmiş. Burada krom çıtaları olmuş. Daha şık olmuş bu arada. 3. nesle göre bir daha şık dizayn etmişler. Business şekline göndermişler. Burada da efendim, burada gördüğünüz gibi tampona doğru büyüyen C formundaki farlar gözümüze çarpmaktadır. LED Vision ikon paketidir bu araç. Gelin yan tarafını geçelim. Orada durum neymiş görelim. Yan tarafına geçtiğimizde efendim artık yani bel sütununa kadar hatchback kardeşine benziyor. Ondan sonra da C formlu yani sedan araba olduğu için aşağıya doğru alçalıyor. Dingil mesafemiz de efendim 2.7'dir. Bayağı yani sınıfında iyi bir rakamdır. Gelin şimdi arka tarafına geçelim. Orada durum neymiş görelim. Arka tarafına geçtiğimizde efendim burada gayet güzel stop farlarımız vardır. Sonuna yani sonuna biten. Bu arabayı Talisman'a benzetmişler. Ben öyle düşünüyorum. Sizin düşünceleriniz neler bilmiyorum. Burada güzel kameramız vardır. Bagajına geçecek olursak bagajı 503 litre bagaj hacmi vardır. Burada işte tekerlekleri, burada kol mesafesi girecek kadar derinlik. Bagajımızda arka tarafımıza durum böyle. Şimdi gelin arka koltuklara geçelim. Evet, arka koltuklarımıza da geçtiğimizde efendim burada gayet güzel koltuk kol şeyimiz vardı. Kol dayamamız vardı. 3 bölmeli. Burada ikon paketi olduğu için en fulldür. Burada ambiyans aydınlatmalarımız bulunmaktadır. Rahatlık olarak da ben 1.85'im efendim. Yani bizim boyumuza da gayet güzel olmuş. Burada çift bölmeli klima girişi vardır. Burada bir tane şarj girişimiz vardır. Bunun en son kasasında da iki tane USB vardır makyajı halinde.
Yani şey olarak da kalite olarak da buralar sert plastik. Buraya deri kullanmışlar. Koltuk yarı derimsi yarı kumaş. Arka tarafımızda durum böyle. Gelin şimdi ön tarafına geçelim. Evet, ön tarafımıza geldiğimizde de burada gayet güzel bir ekranımız var. Tablet ekranımız. Menülerden bakabiliyorsunuz, ayarlayabiliyorsunuz. Navigasyon, multimedya, telefon, uygulamalar. Hatta bunun yeni makyajı halinde de Apple CarPlay ve Android Auto'yu destekliyor efendim. Burada masaj olayı vardır bu koltukta. Mesela buraya basıyorsunuz. On dediğinizde canlandırıcı, rahatlatıcı bel bölgede. Yoğunluğu mesela böyle yaptığınızda yoğunluğu yapıyor. Hızını direkt arttırdığımızda arkada mesela şu anda hareketlik başladı. Ben de başladım. Ondan sonra olmaktadır yani masaj yapıyor arabamız. Burada modlarımız vardır efendim. Eco, Comfort, Sport, Eco, Natural, Perso. Buradan da elden de geçebiliyorsunuz bunlara. Ondan sonra direksiyonumuza gelecek olursak gayet güzel bir direksiyon yapmışlar. Buralar deri. Şurada ses açma kapama, telif, bizim gibilerde telif sıkıntısı var. Hemen mesela ses açıldı. Buraya basıyorsunuz. Anında sesi kesiyor. Direksiyon aynen şık olmuş, güzel olmuş. Gelecek olursak kalitesine de buralar sert plastik. Buralar da sert plastik. Buralar da aynen yine sert plastik. Buraya gelindiğimizde iki tane USB, bir tane SD kartımız, bir tane de telefon şarj soketimiz vardır. 7 ileri EDC'de çift kavrama şanzımanımız vardır. Buraya güzel böyle ayırmalık yer yapmışlar. Bardaklık. Elektronik park freni, hız ölçer alçar. Hız ölçekleme yani, hız sabitleme. Burada da güzel bir yuvası var. Efendim anlatımımız böyleydi. Test sürüşünde görüşürüz. Evet arkadaşlar, test sürüşümüze geçiyoruz. Bugün de takipçilerimden şey yapayım dedim. Danışmanlarla yapmadım. Bugün Ali abim yanımda. Ali abi nasılsın, iyi misin?
İyiyim çok şükür Mehmet, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ne işle uğraşıyorsun abi?
Şu anda polisliğe hazırlanıyorum. Onun sonucunu bekliyorum. Siz ne yaptınız?
Hı hı. Biz iyiyiz çok şükür. Bugün bizleri kırmadı sağ olsun. Abi yeni Megane. Bugün 4. nesil Megane aldım. Yani kullanışı falan gayet güzel. Sen nasıl buldun arabayı?
Araba görünüş olarak gayet şık, güzel, konforlu bir araba.
Hı hı. Hı hı.
Beğendim yani ben de arabayı.
İşte böyle mesela bastığımızda, sıfır aldığımızda dizel olmasına rağmen yapıştırıyor.
Ama ekran değişti, sporta geçti.
Aynen, ekran değişti. Yani.
Hızlanması, tepkimesi de gayet güzel araba.
Hı hı. Yani Megane artık coşmuş diyebilir miyiz? Premium hale dönüşmüş değil mi?
Tabii ki canım, üst segment bir araba gibi hissettiriyor şu an kendini.
Aynen işte şeyde dedik ya, o Talisman'ın şeyi yani.
Evet.
Küçük kardeş diyebiliriz Talisman'ın da.
Doğru.
İşte dediğimiz gibi masaj açtı hemen koltuk. Senin de açtığımı bilmiyorum.
Şu an çalışıyor mu?
He, çalışıyor.
Sanırım sadece sürücü koltuğunda var o özellik.
Hı hı.
Değil mi?
İşte Euro NCAP testleri güzel diyorlar. Olsa tam bir ticari, hem ticari olmuş diyelim, hem işte makam aracı olmuş diyelim. Hem de bir aile aracı olmuş diyelim bence.
Bütün özellikleri barındıran bir araç olmuş.
Evet.
Özellikle şu ambiyans ledleri, bütün kapılarda olan ambiyans ledler gerçekten göze hitap ediyor.
Aynen. Bir premium bir havası katmış. Aynen.
Tabii. Yani her araçta olması gereken bir özellik bence.
Hı hı. Ama cidden güzel. <laughs> İşte buraların kumaş olması falan vesaire.
Burada ışıklandırmamız da var.
Yakıt tüketimi bir unuttum gibi oldum ben abi. Neydi?
Yakıt tüketimi hemen bakalım. Şehirler arası 3.5 litre iken şehir içi 4.1 litre yakıt tüketim var ki yani günümüzdeki arabalara göre yakıt tüketimi bayağı uygun.
Hı hı. Bayağı da güzel bir, aynen. Bayağı uygun, aynen.
Evet.
Şu an işte hayalet olması.
Evet, göstergeleri de güzel.
Göstergeler de güzel. Peki alınır mı konusu? Bence alınır. Şu anda da 280 mi? 300 bin bandıyla da giden bir araba.
Evet. Yani fiyat performans ürünü bence araba.
Aynen öyle.
Özellikleriyle olsun. Alınabilir bir araba.
Hı hı. İnşallah bunun yenisini de inceleriz Megane 4 makyajcısına. Bunun hatta jipi geliyor. Senin haberin var mı bilmiyorum.
Tabii ki gördüm. O arabalar da güzel benziyor.
Aynen. Efendim bugünlük test sürüşümüz bu kadardı. Gelin şimdi dilerseniz bitiş kısmına geçelim. Efendim bugün sizlerle Megane 4'ü inceledik. Yeni Megane 4'ü. İnşallah bunun jipi de gelince incelemesini alacağım. Buradan Şahika Turizm Otomotiv şirketlerine çok teşekkür ediyorum bize bu ilgiyi sunduğu için. Bugün de takipçim Ali abim sağ olsun beni kırmadı. Beraber test sürüşünü yaptık. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.